Asel, senin bu halin ne böyle?
Nasıl?
Kim yaptı?
Abla.
Hey! Baban ya kızarsa sana? Kızmaz mı? Ay Asoş, küçükler makyaj yapmaz ama.
Ben de şöyle.
Senin gözünde burada ne var?
Baba.
Ne var? Yıldız. Seni süslü kokona. Bak, Blossom'la Veronica'nın sweatshirtleri çıkmış Asoş.
Ne?
Ay, ay bak. Blossom da bak. Galiba bu sweatshirt'ü arıyor Asoş. Ay.
Ay.
Bak. Gördün mü, kendi sweatshirt'ünü arıyor Asel.
Anne.
Gel burada de, burada gel.
Bu da de.
Bak senin sweatshirtlerin çıkmış, gel burada.
Bu da. Anne geldi bu da.
Ay çok güzel ama. Alsak mı acaba bunu Asoş?
Ay.
Almayalım mı?
Bu ne?
Gel bakalım.
Anne.
Efendim.
Anne.
Ay Asel bak. Mickey Mouse da burada.
Bu da.
Mickey Mouse'un da sweatshirtleri çıkmış.
Bu biraz. Bu biraz. Bu biraz.
Ay Asel baksana.
Orada
Blossom çok sinirli. Hey. Kendisine göre bir kıyafet bulamıyor galiba.
Anne.
Blossom'la Veronica buraya alışverişe gelmiş Asoş.
Ya burada. Ben burada görüyorum.
Ay bak. Veronica da orada kendine göre bir şeyler arıyor Asel.
Anne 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 düştü.
Düştü mü? Aa!
Ay.
Yazık ya.
Anne buraya doğru düştü.
Asel bak. Ablanın montu gelmiş.
Evet bu abla, bu abla, bu abla, bu biraz.
Hadi gel bakalım. Bay bay Blossom. Asel bay bay yap Blossom'a. Bak çok güzel Asel, ben çok bayıldım buna.
Anne ben de verdim.
Sen de mi beğendin?
Ben de verdim.
Hadi gel bakalım.
Yok ya.
Hadi gel.
Bu da
Çanta. Bu hangi renk?
Hadi. Hadi de.
Hangi renk söyle hadi.
Hadi de.
Mor.
Bu.
Bu hangi renk?
Ben de.
Pembe. Aferin. Hadi gel bakalım. O leoparlı Asel.
Bu ne?
O zebralı.
Bu ne?
Hadi gel. Tut elimi.
Dur.